Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz ki karakterlerimiz değişti. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi değiştirdik. Arkadaşlar ben karakterlerimden baya baya sıkıldım. Hem bu eve onlar uygun değildi bence. Bilmiyorum, belki yarın eski karakterlerime dönebilirim. Ama ben bu karakterleri bence daha çok sevdim. Ve de bunlarla kalmak istiyorum. Bence daha güzel olur. Ne dersin? Değil mi? Arkadaşlar bir dakika. Geliyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni kamera aldık. Bugün sizlerle ne çekiyoruz? 24 saat boyunca ne yapıyoruz abi ya? Sen şöyle. Sen sonra sen. Arkadaşlar 24 saat boyunca sizlerle beraber tek bir odada kalacağız. Şu an alt katta bir tane oda boş. Şimdi her şeyimizi oraya gideceğiz ve en son çıkan kazanır oynayacağız. Orada nasıl vakit geçireceğimizi bilmiyorum. Bomboş bir oda resmen. Yani orada ne yapacağımızı hiç bilmiyorum hani. Şimdi bir tane kutu getirsen bana. Niye? Ceren niyesi mi olacak? Çabuk. Tamam ya. Al. Bu kutu mu? Heh. Evet arkadaşlar böyle bir kutumuz var. İlk öncelikle benim odamdan alıyoruz. Laptop'tan kendi videolarımızı izleyebiliriz. O yüzden laptopumu koyuyorum. Laptopumu koydum. Bakayım alabiliyor muyum? Laptopumu koydum. Şimdi tabletim olmazsa olmaz. Başka? Tabii ki gece için ışık. Yedek üstlerimiz. Yedek üst getir. Gecelik bir şeyler getiriyorum. Pijama partisi falan da yapacağımız için her şeye ihtiyaç duyuyoruz. Mesela bakın. Başka ne alak? Bilmiyorum abi ya. Burada bir şey var mı? Yok. Gloss yok. Bundan bir şey almayacağım galiba. Şimdi Ceren odasından başlıyoruz. Nerede tabletin? Şuradaydık. Abi ya tabletim burada. Ceren'in tabletini alalım arkadaşlar. Oyuncak olarak oyuncaklarımı da getireceğim. Orada oyun oynayacağım çünkü. Arkadaşlar Ceren'in şimdi oyun odası var ya. İşte onları oradan götüreceğiz. Böyle kendimize gayet uygun bir oda yapmaya çalışacağız.
Şöyle alayım. 24 saat orada ne yapacağız? Bir odada. Galiba akşam orada da uyuyabiliriz. Arkadaşlar eğer AVM'de kalma videosu gelsin istiyorsanız bu videoyu 50.000 like yapalım. Evet. Bir tane yastık alıyoruz. Gerçek, aa, bu nasıl sığmadı? İki koli daha getir. Tamam ya, ne oldu koliler? Abla ya geberdim bunu getirene kadar. Ay. Aa, bak şöyle kullanışlı koliler getir. Bu da bir kapanmadı arkadaşlar, bu kapanmadı. Şimdi yastık alıyoruz. Tabii ki yastıklar olmazsa olmazmaz. Bir dakika. Bunu koyalım aynen. Bunu koyalım. Bu tabii ki de bunu da getireceğiz. Oraya yatak falan bilmiyorum, getiririz bir şeyler. Benim uyku saatim gelirse beşik de koy. Ceren'e yedek üstü unutmuyoruz. Tam koyarım ya. Şunu alayım. Mont. Mont ne alaka ya? Geceliğim. Geceliğim ve başka ne getirsem? Bazenleri sen yatınca soğuk oluyor o yüzden. Arkadaşlar bu kadardı. Bu kadar da değildi aslında. Çünkü yiyecekler falan. Onları da alacağız. O yüzden. Gene parti yapacağımız için atıştırmalık getireceğiz. Gel bakalım. Bunun için küçük bir kolye alacağız. Bir dakika. Arkadaşlar bunun için bunu tercih ettik. Hemen koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar getirelim. Şimdi çatal dur. Şuradan şunu alayım. Bunu da alıyorum. Başka ne alayım bakayım. Şurada bir şey var. Burada ne var? Burada da pek bir şey yok. Ceren sen git bunları kolye bırak gel ablacığım, çabuk ol. Ve yap ya. Yap ya ya. Şuradan bir bak. Onu da ver. Of bir dakika çıkmıyor elimden. Koş Ceren, kırılacak şimdi kitabı düşürüyorsun. Abi ne? Arkadaşlar sinir oldum, bir dakika. Koyduk geldik arkadaşlar. Şimdi durun, burada tokalarda. Ben şu tokayı takayım. Onu da bana ver. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi biz alt kata iniyoruz. Şunları ben alayım. Bunları asansöre koyalım aynen. Ceren gidip şeyleri getirsene. Neyi? Kolilere. Tamam. Çok ağırlar. Yürüyemiyorum bilene. İyi, tamam be. Tam Ceren'e gayet. Arkadaşlar.
Ay. Arkadaşlar cookie'yi alıyoruz. Cookie'yi almak zorundayız çünkü. Ve kediyi de almak zorundayız. Onlar için şu suyu alayım bari. Siz de girin bakayım. Vallahi asansör doldu. Girin bakayım içine. Şimdi gidelim. Arkadaşlar ay kamerayı unuttuk. Arkadaşlar biz aşağı gidince sizi açarız. Abi ya beni unuttun. Unutmadım. Şimdi biz gidiyoruz. Videoyu açacağız. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Bir dakika. Hemen alıyoruz. Bunları hemen taşıyıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi biz burayı böyle yaptık. Arkadaşlar şimdi asla çıkamayacağız. Diyeceksiniz ki kedi ve köpek nerede? Arkadaşlar onları güvenlikçiye verdim. Onları gezdirmeye çıkarttılar bahçeye. Onları buraya getiremedim çünkü görüyorsunuz hiç yer yok. Evet arkadaşlar biz 24 saat boyunca bakın oyuncaklarıma bile yer kalmadı, buraya koyduk. Evet görüyorsunuz alt açılıyor mu? Oh, bu da açılıyormuş. Onu buraya koysak mı oyuncaklarını? Çok yer kaplamasın. Şimdi şöyle kapansın sonra alırız. Arkadaşlar hemen kapatalım şöyle. Kapan. Neyse kapanmıyor. Evet arkadaşlar 24 saat boyunca bakalım burada ne yapacağız. Bir dakika güvenlikten bir şey. Bir dakika arkadaşlar güvenlikten. Arkadaşlar yemin ederim ki dışarı falan çıkmadım, güvenlikten bunu istedim. Şu arkadaşlar şu çizgi görüyor musunuz? Şu çizgiyi geçemezsiniz. Arkadaşlar göstereyim ben. Şimdi bakın bu çizgiye böyle ayağınızı verebilirsiniz. Ama eğer ay dur, bu çizgiyi bile geçmek yok. O zaman 24 saat başlasın. Başlasın mı Ceren? Başlasın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi biz yemek yedik yukarıdan. Şimdi Ceren biraz tabletiyle oynamak istiyormuş herhalde. Evet tabletimle oynayacağım. Evet arkadaşlar Ceren tabletini aldı ve gitti. Çok sıkıcı. Uf, benim canım çok sıkılıyor ya. Bakım eşyalarımı getirmişim. Sizler bakım yapalım. Bakım videosu çekelim sizlerle. Ceren sen ne yapıyorsun? Tablet oynuyorum. Git orada oyna. Neyse ben YouTube izleyeceğim. YouTube, YouTube, YouTube. Arkadaşlar YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hadi sizlerle bakım yapalım. Kamerayı oraya koyuyorum. İlk öncelikle şunları çıkaracağım. Arkadaşlar bir dakika bakım yapacağımız için şunu giyeyim.
Evet ve bakımımıza başlayabiliriz. Güzel bir salatalık maskesi. Abi ya bu ne öcü? Aşkım yok, salatalık maskesi bu. Ha, tam öcü değilsin değil mi? Fazla yapma, senden korkuyorum. Ceren, şimdi ben kendimi senden bir korkuturdum. Anlayamazdım da neyse. Diyeceksiniz ki niye kıza böyle diyorsun? Arkadaşlar şaka mı? Kız benden korkuyor yani. Böyle bir şey. Ya bir gelmiyor bu. Git yat, ne yapayım ya özümü. Ne isteyin takalım. Toca boca, toca boca. Roblox, Roblox. Arkadaşlar yüzüm şaka mı? Çok güzel oldu. Ceren'e de bir tane koyalım. Akşam bakım yapacağız çünkü. Arkadaşlar Selen'in bu şeyini çok seviyorum. Mutlaka kullanınca da çok iyi geliyor. Şöyle. Bu bunun saç kremi. Şöyle yapalım. Şöyle yayayım biraz saçımı. Ve arkadaşlar son olarak şunu alabilsem. Şöyle. Arkadaşlar bunları koyalım bir. Lo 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 Roblox. Son olarak kaç kere son olarak diyeceğim. Neyse. Şunun şeylerim adı neydi? Parlatıcısı şöyle serum işte. Serum. Ops, ops, ops. Sadece bu değil. Bunu kullandık. Lütfen gidin artık. Ve bunu kullanacağız. Kapağını açayım. Şöyle. Arkadaşlar bu denediklerim gerçekten cilde çok iyi geliyor. Şimdi bir şey araştıracağım. Ve arkadaşlar böyle tarifler söyleyeyim. İyi seyirler. Aynen. Çok iyi geldi bence. 10 saat sonra. Arkadaşlar akşam oldu. Arkadaşlar tablet oynamakla da geçmiyor bunlar. İstemiyorum tablet oynamak. Şimdi beraber bakım yapalım mı Ceren? Evet, bakım yapalım. Hadi arkadaşlar o zaman bakım yapalım. Ben bunu giyeyim. Sen bunu giy. Geceliğimi de giyeceğim.
Etek Abi. Abla çok kötü. Gözüm çok yaşarıyor. Arkadaşlar Ceren zaten böyle olacaktı hani. Arkadaşlar bayağı acıktık. Bakın sonra yaparız bence. Evet, çok acıktım. Evet arkadaşlar, Ceren çok acıkmış. O yüzden yemek bence yiyelim. Şurada fast food gibi bir şeyler almıştım. En sevdiğim. Sana bırakmayacağım abla. İki tane aldım ve biri senin biri benim. O yüzden ben kalacak. Üf ya. Geç karşıma geldi. Yiyeceğim zaten. Sana vermeyeceğim. Oo, çok güzel bence. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Çöpleri nereye atacağız? Vallahi abla bilmiyorum. Çöpler böyle kaldı. Neyse burada kalsınlar. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Of ya, buralara gitmek istiyorum ama gidemiyoruz maalesef. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar bence bayağı şey oldu. Karanlık oldu. Ama 24 saat burada kalacağız. Şaka mı? Şaka değil. Ben oyuncaklarımla oynayacağım. Sen de ne yapıyorsan yap. Şu köpekle oynayabilir miyim? Çabuk bulalım konu. Tamam, yaklaşma bana katil. Ay. Yaklaşırsam ölürsün. Ay, tamam be. Ne önemli cookie'miş. Sana ne ya? Trafikte ne yapıyorsun sen? Win win win. Evet, win win win. Arkadaşlar bu kendi bir şey buldu. Ben de size kanalımızın adını vereyim o zaman. Arkadaşlar benim kanalımın adı Toca Life Damla. Şu an bir abonemiz var. Arkadaşlar niye bir aboneyiz? Şu an ben çok üzülüyorum. Yani beraber bence 50 bin abone olabiliriz. Hadi o zaman like atın. 50 bin abone olduğumuzda canlı yayın açıp yüzümü göstereceğim. Benim yüzümü de göster. Tamam, seninkini de göstereceğim. Vın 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 vın. Vın vın vın. Ay ne vın vınmış. Evet arkadaşlar, gerçekten şu an çok kötüyüm. Midem çok bulanıyor. Kusacak gibiyim.
Abla niye? Canım çok kötü midem bulanıyor. Şey, abla iyi misin? Ne olur bir şey yok mu? Arkadaşlar benim midem çok bulanıyor. Şimdi ben hastaneye gideceğim galiba. Baya kötüyüm. Özür dilerim. Videoyu şimdi kapatmamalıydım. Herkese görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hastaneye gidince de galiba video çekeceğim. Bay bay. Arkadaşlar Ceren size bir şey diyecekmiş de. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri baya baya seviyoruz. Ama lütfen ablamın iyileşmesi için abone olun. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay.